Bismillah, Allah Allah. Şükür ettim, niyaz kıldım, bildim ki hüda sensin. Muhammed Mustafa'nındır bu aşure. Biliriz günahımız haddinden aşmıştır, Ali el Mürteza'nındır bu aşure. İmam Hasan'ın aşkıyla geldik meydana, Hüseyin-i Kerbela'nındır bu aşure. İmam Zeynel Aba Bakır Cafer, Kazım Musa Rıza'nındır bu aşure. Severiz Şahtaki ile Banaki, Hasan'ın el askerinindir bu aşure. Muhammed Mehdi sahibi zaman eşiğinde yatan gedalarındır bu aşure. 12 imam bir nurdan oldu Er Sultan Hatay'ı, Kerbela şehitlerininindir bu aşure. Allah Allah, Allah Allah, kazanç sahiplerinin kazançları çok ola, birleri bin ola, binleri kadim ola. Kadalarına kalkan, belalarına bekçi ola. 12 imam, Ağay Kamber, sahibi düldül ellerinden, avuçlarından kesip, münafık ele salıp giriftar eylemeye. Dilde, dilekte, gönülde muratları, müşkülleri hal ola. Ektikleri, biçtikleri rast, dürüst gele kisseleri, ambarlar dolu ola. Çağırdıkları her daim Muhammed'den Ali ola. Muhammed'den Ali, car diyenden Mühümi Hanedan'ın carına, imdadına yetişmiş ola. Bu aşure lokmalarında hizmeti geçen bütün canlarımızın hizmeti hak dergahında kabul ola. Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale, Çanakkale'den günümüze vatanı için, dini için, milleti için şehit olan bütün ecdatlarımızın ruhları şad ola, mekanları cennet ola. Bizlere bu vatan toprağını emanet eden, başta devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşların ruhları şad ola, mekanları cennet ola. Nutuk Şahı Merdan, Ali'nin ola nüfus Ceddim İmam Zeynal Abidin'in ola, gerçeğin demine hü mümine ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Canlar hak katında aşuremiz kabul olsun inşallah. Tuttuğumuz oruçlar da hak katında kabul olsun.